Evet sevgili öğrencilerim, bugünkü dersimizi bölme işlemi üzerinde devam ettiriyoruz. Sınıfımızda bölme işlemi ile ilgili e, temel bilgileri vermiştik. Bölme işleminin e, eş parçalara bölüştürme, paylaştırma anlamına geldiğini, çıkarma işleminin kısa yoldan yapılması anlamına geldiğini daha önceden görmüştük, konuşmuştuk. Gruplara ayırma bir başka deyişle olduğunu öğrenmiştik. Şimdi kağıdımız üzerinde bölme işlemi ile ilgili çalışmalarımızı şöyle bir gözden geçirelim. Şekilde gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane baykuş. on iki baykuşu iki eş parçaya ayırmamız istenmiş. Dolayısıyla iki eş parçaya ayırırken ikişerli gruplara ayırıyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı eş grup olduğunu gördük. Ne yaptık? Baykuşları ikişerli eş gruplara ayırdığımızda altı eş parçadan oluştuğunu bulduk. Bulduğumuz altı ile bölen sayıyı yani ikiyi çarpıp altı tane iki on iki eder. altı kere iki on iki eder diye yazıp bölünen sayıdan çıkarıyoruz. ikiden iki çıktı sıfır kaldı. birden bir çıktı sıfır kaldı. Evet, on ikiyi ikiye böldüğümüzde altı sayısına ulaştığımızı gördük. Gelelim şuradaki penguenlerimize. Bakalım kaç tane penguenimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane penguenimiz var. iki eş gruba ayıracağız. Bakalım kaç eş grup çıkacak ortaya. Şu birinci eş grubumuz, şu ikinci eş grubumuz, üçüncü eş grubumuz, dördüncü eş grubumuz ve beşinci eş grubumuz. O halde diyoruz ki onun içinde beş tane iki vardır. beşi bölüne, bölüm hanesine yazıyoruz. Bulduğumuz beş ile on penguenimiz vardı. Önce şuraya onu yazalım. Bulduğumuz beş ile ikiyi çarpıyoruz. beş kere iki on eder. Bölünenin altına yazıyoruz. Sonra da sıfırdan sıfır çıktı sıfır kaldı. birden bir çıktı sıfır kaldı. Ve on pengueni iki eş parçaya böldüğümüzde beş, her grupta beş penguen olduğunu görüyoruz. Şimdi cevizlerimize bakalım. Kaç tane cevizimiz var? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi tane cevizimiz var grubumuzda. Yazdım yirmiyi. Şimdi sorumu soruyorum. yirminin içinde kaç tane iki vardır? E, ikişerli gruplara ayırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane grubumuz varmış diyorum. Ve bulduğum onu bölüm hanesine yazıyorum. on kere iki, on ile ikiyi çarpıp bölünenin altına yazıyorum şimdi. on kere iki, yirmi eder. Yazdım. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. ikiden iki çıktı, sıfır kaldı. Sonuçta yirmi cevizi iki eş parçaya ayırdığımızda her parçaya on ceviz düştüğünü bulduk. Arabalarımızı iki eş parçaya bölelim. üç, altı, dokuz, on iki, on dört araba olduğunu gördük. on dördü yazdım. on dört arabayı iki eş parçaya ayıracağız. on dördün içinde kaç tane iki vardır diye soruyorum. Dolayısıyla ikişerli gruplara ayırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane iki varmış diyorum. Bulduğum yediyi bölüm hanesine yazıyorum. Bulduğum yedi ile böleni yani ikiyi çarpıp yedi kere iki on dört eder deyip bölünenin altına on dördümü yazıyorum. dörtten dört çıktı sıfır kaldı. birden bir çıktı sıfır kaldı. Bölüm yedidir diyoruz. Çıkarma işleminin ardışık sayılarla e, ardışık çıkarma işleminin örnekteki gibi bölme işlemi şeklinde gösterelim şimdi de. Dikkat ederseniz on iki varlığı dört eş parçaya bölerken bunun çıkarma işlemi biçimde gösterilişi on ikiden dört çıktı, sekiz kaldı. Birinci dört. sekizden dört çıktı, dört kaldı. İkinci. dörtten dört çıktı, dört kaldı. sıfır kaldı. Üçüncü dört biçiminde gösteriyoruz biz bunu. Yani on ikinin içinde dört, üç tane varmış diyoruz. on ikinin içinde dört, üç tane varmış diyoruz. Bulduğumuz üç ile dördü çarpıp bölünenin yani on ikinin altına yazıp ikiden iki çıktı sıfır kaldı, birden bir çıktı sıfır kaldı deyip bölme işlemimizi tamamlıyoruz. Aynı şekilde on beş varlığı beş eş parçaya bölelim şimdi. on beş varlığı beş eş parçaya bölüyoruz. on beşin içinde kaç tane beş vardır? Çıkarma işlemi biçiminde gösteriliş. on beşten beş çıktı, on kaldı. Bu birinci beş. ondan beş çıktı, beş kaldı. İkinci beş. beşten beş çıktı, sıfır kaldı. Üçüncü beş. O halde diyoruz ki on beşin içinde beş, üç tane varmış. Bulduğumuz üç ile beşi çarpıp on beşin altına yazıyoruz. üç kere beş, on beş eder. Yazdım. beşten beş çıktı, sıfır kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. Sonuç üç diyoruz. Şimdi yirmi varlığı beş eş parçaya bölelim. yirmiyi beş eş parçaya bölüyoruz. Bölelim. Önce sorumu soruyorum. yirmiden yirminin içinde kaç tane beş vardır? yirmiden ilk beşi çıkarıyorum. Bu birinci beş çıktı. Bulduğum on beşten ikinci beşi çıkarıyorum. Çıktı. Bulduğum ondan üçüncü beşi çıkarıyorum. Çıktı. Bulduğum beşten son beşi çıkarıyorum. Dördüncü beş. O halde diyoruz ki yirminin içinde dört tane beş varmış. Bulduğum dört ile bölen beşi çarpıyorum. dört kere beş yirmi eder. Ve yirmiden yirmiyi çıkarıyorum. sıfır. Sonuç dörttür diyorum. Şimdi onu ikiye böleceğiz. Yani on varlığı iki eş parçaya ayıracağız. onun içinde kaç tane iki vardır sorusunu soruyorum. Ve ikişer ikişer çıkartarak kaç tane ondan geriye doğru kaç tane iki olduğunu tespit ediyoruz. ondan iki çıktı, sekiz kaldı. Bu birinci iki çıktı. sekizden iki çıktı, altı kaldı. İkinci iki çıktı. altıdan iki çıktı, dört kaldı. Üçüncü iki çıktı. dörtten iki çıktı, iki kaldı. Dördüncü iki çıktı. ikiden iki çıktı, sıfır kaldı. Beşinci iki çıktı. Yani onun içinde iki, beş tane varmış diyoruz. Bulduğumuz beşi şuraya yazıyorum. Bölüm hanesine. beş ile ikiyi çarpıp bölünenin altına yazacağım çünkü. beş kere iki on eder. Yazdım. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. Sonuç beştir diyoruz.
Geçtik diğer bölüme. Burada dikkat ederseniz karınca beş, on, on beş tane karınca var. on beş karıncayı beş eş parçaya böleceğiz dikkat ederseniz. Yani beşerli gruplara ayıracağız. Şu on beşten birinci beş, on beşin içerisindeki birinci beş. Şu on beşin içerisindeki bir, iki, üç, dört, beş, ikinci beş. Şu da on beşin içerisindeki üçüncü beşli grup karınca. O halde diyoruz ki on beşin içinde beş, üç tane varmış. üçü bölüm hanesine yazdım. Bulduğum üç ile beşi çarpıyorum. üç kere beş, on beş eder. on beş eder. Yazdım. beşten beş çıktı, sıfır kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. Sonuç üç diyorum. Burada beş tane kardan adamı beş eş parçaya böleceğiz. beş kardan adamı beş eş parçaya böleceğiz. Burada kaç tane beşli kardan adam var? bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane. Bir tane beşli kardan adam var. O halde diyoruz ki beşin içinde beş, bir tane varmış. Bulduğum bir ile beşi çarpıp beşin altına yazıyorum. bir kere beş, beş eder. Yazdım. Şimdi beşten beş çıktı, sıfır kaldı. Sonuç bir diyorum. Gelelim toplarımıza. Kaç tane topumuz var sayalım. beş, on, on beş, yirmi. yirmi tane topumuz varmış. yirmi topu kaç eş parçaya bölmemiz isteniyor? beş eş parçaya. O halde beşerli gruplara ayıracağız. Şu birinci beş. Şu ikinci beş. Şu üçüncü beş. Şu dördüncü beş. O halde yirminin içinde beş, dört tane varmış diyoruz. Ve dördü bölüm hanesine yazıyorum. dört kere beş, yirmi eder. Sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. ikiden iki çıktı, sıfır kaldı. Sonuç dört. Yani yirmi topu beş eş parçaya böldüğümde her parçada, her bölümde dört tane top varmış diyoruz. Şimdi kalemlerimize gelelim. Kalemlerimiz kaç tane? üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. onu yazdım buraya bölünen hanesine. on kalemi beş eş parçaya böleceğiz. Burada istenen bu bizden. beş eş parçaya, yani beşerli gruplara böleceğiz. onun içinde kaç tane beş vardır sorusunu soruyoruz. Hemen ne yapıyoruz? Beşerli gruplara ayırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu birinci beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da ikinci beş. bir, iki tane beşli grup varmış. O halde onun içinde beş, iki tane vardır diyoruz. iki kere beş, on eder diyoruz. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. Sonuç iki. Yani on kalemi beş eş parçaya böldüğümüzde her parçada iki kalem varmış diyoruz. Şuradan iki tane de alıştırma birlikte yapalım. on ikiyi iki eş parçaya bölmemiz isteniyor. on ikiyi iki eş parçaya bölmemiz isteniyor. O halde önce sorumuzu soruyoruz. on ikinin içinde kaç tane iki vardır? Şu şekilde yapabilirsiniz sevgili öğrenciler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane çizgi çizebilirsiniz. Şimdi on ikinin içinde kaç tane iki olduğunu birlikte arayalım. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş, şu altı diyoruz. altı tane iki varmış diyoruz. altıyı bölünen hanesine yazıyorum. altı kere iki on iki eder. Şimdi on ikiden on ikiyi çıkaracağız. ikiden iki çıktı, sıfır kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. Sonuç altı diyoruz. Şimdi on beşin içinde kaç tane beş olduğunu, on beşi beşe böleceğiz. on beşin içinde kaç tane beş vardır sorusunu soruyoruz. Şu şekilde de yapabiliriz çocuklar biz bunu. on beşin içinde kaç tane beş olduğunu bulmak için on beşten geriye doğru sayarız. Beşer beşer sayarız. on beşten beş çıktı. Birinci beş, on kaldı. ondan beş çıktı. beş kaldı. İkinci beş. beşten beş çıktı. sıfır kaldı. Üçüncü beş. O halde üç tane beş varmış diyoruz ve üçü buraya yazıyoruz. Bulduğumuz üç ile beşi çarparak üç kere beş on beş eder diyoruz ve bölünen hanesine yazıyoruz. Şimdi de beşten beş çıktı, sıfır kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. Sonuç üçtür diyoruz. Bir de on sekiz varlığı iki eş parçaya burada bölelim.
Önce sorumuzu soruyoruz. on sekizin içinde kaç tane iki vardır? O halde on sekizden geriye doğru ikişer ikişer sıfıra kadar sayacağız sayımız bitene kadar. Çizgi çiziyorum her saydığım sayıya. on sekizden iki çıktı, on altı kaldı. on altıdan iki çıktı, on dört kaldı. on dörtten iki çıktı, on iki kaldı. on ikiden iki çıktı, on kaldı. ondan iki çıktı, sekiz kaldı. sekizden iki çıktı, altı kaldı. altıdan iki çıktı, dört kaldı. dörtten iki çıktı, iki kaldı. ikiden iki çıktı, sıfır kaldı. O halde on sekizin içinde iki kaç tane varmış sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane varmış. dokuzu yazdık. Bulduğumuz dokuz ile ikiyi çarpıyorum. dokuz tane iki, dokuz kere iki, on sekiz eder diyorum ve bölünenin altına yazıyorum. Sonra da sekizden sekiz çıktı, sıfır kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. Sonuç dokuz diyorum. Bir de farklı bir sayıyla yapalım. on beş varlığı üç eş parçaya ayıralım. Önce sorumuzu soruyoruz kendimize. on beşin içinde kaç tane üç vardır? on beşten geriye doğru üçer üçer sayarken her saydığımda bir çizgi koyacağım. Böylece kaç tane üç olduğunu bulacağım. on beşten üç çıktı, on iki kaldı. on ikiden üç çıktı, dokuz kaldı. dokuzdan üç çıktı, altı kaldı. altıdan üç çıktı, üç kaldı. üçten üç çıktı, sıfır kaldı. O halde bir, iki, üç, dört, beş tane üç varmış diyorum. beşi bölüm hanesine yazıyorum. Bulduğum beş ile üçü çarparak bölünenin altına yazacağım. beş kere üç, on beş eder. Yazdım. Şimdi beşten beş çıktı, sıfır kaldı. birden bir çıktı, sıfır kaldı. Sonuç beşmiş diyorum. Bir tane de şunu yapalım. Şimdi beşin içinde önce beşi beşe böleceğiz. beşi beş varlığı beş eş parçaya böleceğiz. beşin içinde kaç tane beş vardır sorusunu soruyorum. Sayının durumuna göre şekil veya çizgi çizerek bu bölüştürmeyi, paylaştırmayı yapabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş tane çizgi çizdim. beşin içinde kaç beş var? Burada kaç tane beş var? Bir tane beş var. biri yazdım. O halde bir tane beş varmış, yazdım. Şimdi bulduğum bir ile beşi çarpıyorum. bir kere beş, beş eder. Yazdım.
Ve beşten beşi çıkardım, sıfır kaldı. beşi beşe böldüğümde sonuç birmiş diyorum. Evet sevgili öğrenciler, bugün bölme işlemini de bu şekilde tamamlayalım. Bununla ilgili birçok alıştırmayı kendiniz yapabilirsiniz. Şekilde verdiğimiz sayılar değil, farklı sayılarla da bölüm işlemi çalışmasını kendiniz devam ettirebilirsiniz. Hepinize iyi dinlenmeler diliyorum.